Yine ölümsüz kalp sende. Mevsimler gelip geçse de, aşkım beni benden etse de, dünyada her şey bitse de, yine ölümsüz kalp sende. Eller! İstemem ayrılık, boynumu
Evet sevgili izleyiciler, Çağlak Festivali'nde Akhisar Avcılık ve Atıcılık, Balıkçılık, Amatör Balıkçılık İhtisas Spor Kulübü'nün gecesindeyiz. Gayet güzel gidiyor. Bir sanatçı İzmir'den gelmiş. Şarkılarla arkadaşları eğlendiriyorlar. Biz de burada onlara eşlik ediyoruz. Burada bu gecenin özelliği şu. Buranın avcıları efendim hepsi eşleriyle gelmişler. İnanılmaz bir şey. Av camiasına eşleriyle gelmişler. Av camiasının avcılarla birlikte eğleniyorlar. Büyük keyif bu bizim için. Çünkü avcılar böyle yalnız başına eğlenmiyorlar. Eşlerini de alıp getiriyorlar. Çok önemli bu. Evet, devam ediyoruz izlemeye.
Hadi bir solo yapalım mı?